Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Diamond Unicorn Trade'e bakacağız. Bakalım Diamond Unicorn neler veriyorlarmış. Forever Sparks arkadaşımız paylaşmış. Hemen izleyelim. Bakalım arkadaşlar ne veriyorlarmış. Şöyle durdurtup bakalım. Diamond Unicorn arkadaşlar. Neon Fly ve Right Turtle veriyorlarmış. Böyle değişik bir yumurta var. Bu yumurta nedir şu anda bilmiyorum. İnanmıyorum. Mega Fly ve Right Karga. Mega Fly ve Right bir de gerçekten inanmıyorum. Zürafa. Zürafa çok değerli. Diğerleri de çok değerli. Bence çok güzel bir trade arkadaşlar. Ama Diamond Unicorn da daha değerli. Evet, şu anda değişik bir trade'de dahayız. Burada Diamond Unicorn'a Neon Fly Zürafa, Neon Fly Yarasa, Neon Fly Golden. Evet, Golden Ejderha ve şöyle değişik bir, herhalde bu bebek arabası olmalı diye düşünüyorum. Bebek arabası veriyorlarmış. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. İnanmıyorum. Neon Fly Frosted mı? Frost. Frost Dragon. İnanmıyorum. Frost Dragon o kadar değerli ki arkadaşlar. Neon Fly bir geyik veriyorlar. Neon Fly Turtle yani kaplumbağa ve inanmıyorum. Blue Dog kendisi arkadaşlar Fly Variety bile olmasa, Neon bile olmasa, Neon bile olmasa arkadaşlar Blue Dog çok değerli ve burada Mega Fly Variety'den bahsediyoruz. Çok değerli. Yapılır mı bu trade? Bilmiyorum arkadaşlar. Yapılabilir gibi geldi. Çünkü bir tane Blue Dog çok değerliyse burada Mega Fly ve Right Dog'dan bahsediyoruz. Çok değerli bir pet. Hemen devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne koyacaklar? İnanmıyorum. Başka bir arkadaşımız Neon Fly ve Right Lange'inden papağan hem de Neon Fly ve Right. İnanmıyorum. Mega Fly ve Right Unicorn mu? Şaka yapıyorsun. Mega Fly ve Right Evil Unicorn. Pink Cat de çok değerli arkadaşlar. Bu da Neon Fly ve Right Pink Cat çok değerli. Harika şeyler koyuyorlar. Bayıldım. Eğer sizin de bir Diamond Unicorn'unuz varsa neler kullanılabiliyor görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum.
Dair ne oldu orada? Vermedi. İnşallah vermemiş. Devam ediyoruz. Neon Fly ve BTS koyuyor. İki tane ve Mega Fly ve Ride. İnanmıyorum. Shadow Dragon koyuyor. Şaka yapıyorsun. Mega Shadow Dragon mu? İnanmıyorum. Şu anda hiç bulunmayan bir şey. Bayağı bir değerli. Şahane. Bence bu trade yapılır. Sizce yapılır mı? Bilmiyorum. Eğer varsa Diamond Unicorn'unuz, o Diamond Unicorn'u neler alabilirsiniz? Bu videomuzdan bakabilirsiniz. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Wow, wow, wow. 4 tane neon koymuş. Biz bu 4 tane neonu geliştirerek mega da yapabiliriz. Yani bir tane mega turtle gibi düşünelim. Bir tane mega fly ve ride turtle'a olur mu? Bence olmaz. Ama iyi bir teklif mi? Yani. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne verecekler? Çok merak ediyorum. Ne? Şaka yapıyorsun. Tost çok değerli. <laughs> Arkadaşlar tostun hiçbir değeri yok. Oyuna her girişimizde bize bir tane tost veriyor yemek olarak. Sizce bununla bu olur mu? <laughs> Kabul ediyor. Tabii edersin. İnanmıyorum. Tombstone. Yani arkadaşlar mezar taşı. Mezar taşı o kadar değerli ki arkadaşlar. Mezar taşını elinize alıyorsunuz. Bu da Toys'tan legendary bir şey diye hatırlıyorum. Ve ekrana tıkladığınızda görünmez oluyorsunuz. İnsanlar sizi görünmez görüyor. Ve burada Neon Fly ve Ride Evil Unicorn'umuz var. Mega Fly ve Ride Unicorn. Ya inanmıyorum. Mega Fly ve Ride bir de Turtle'ımız var. Bu sizce olur mu derseniz bence olmaz arkadaşlar. Bu çok değerli biliyoruz ama birazcık daha teklifini yükselse bence alabilirdi. Hemen devam ediyoruz. Kabul ediyor. Tabi edersin. Sizce arkadaşlar favoriniz neydi? Siz hangisini alırdınız o Diamond Unicorn'la? Yorumlara yazabilirsiniz ve arkadaşlar açıklamadan Discord sunucumuza katılabilirsiniz ve aynı zamanda yorumları da bırakıyorum. Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar bu videoyu da Forever Sparks arkadaşımız çekmiş. Ona da teşekkür ediyoruz. Forever Sparks. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.